Türk Metal, mutlu insanların söylediği türkülerdir. Omuz omuza vermiş emekçilerin kardeşliğidir. Türk Metal, kundaktaki bebeklerin geleceğidir. Gençlerimizin umutlarıdır. Ülkemizin dört bir yanında iyi ki Türk Metalliyim diyen, Türk Metal nerede biz oradayız diyen yüz binlere selam olsun, selam olsun. Şimdi sıra ülkemiz ekonomisini ayakta tutmak için, sanayi üretimine destek olmak için gece gündüz çalışan, üreten, bacaları tüttüren, çarkları döndüren metal emekçisinin hakkını vermekte. Biz üzerimize düşeni yaptık. Şimdi sıra sizde. İhracat rekorları kırdıran, işletmeleri şampiyon yapan, karlarınıza kar katan metal emekçilerinin alın terinin karşılığını ödemekte. Şimdi bu karşılığı alma zamanı. Şimdi yeniden kazanmanın zamanı. Şimdi hakkımızı almanın zamanı.